Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz doktor öğretim üyesi Nur Kaluç. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben doktor öğretim üyesi Nur Kaluç. Ee, Ege Üniversitesi Fen Fakültesi'nde lisans ve yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Ardından Marmara Üniversitesi'nde doktora eğitimimi tamamladım ve e, Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak başladım. Ardından doktor öğretim üyesi olarak devam ettim. Şu an Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Mikro ve nanoplastiklerin insan sağlığı üzerindeki etkilerini araştırıyorsunuz. Bu konuya ilginiz nasıl başladı? Çok mühim bir konu.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle ben nanotoksikoloji alanında doktoramı tamamladım. Yani nano boyutlu parçacıkların insan ve çevre sağlığı üzerine etkileri üzerinde çalışmalarım oldu.
Hı hı.
Bu çalışmaları yaparken en büyük nano kirleticinin plastikler olduğunu fark ettim ve araştırma alanımı plastiklerin insan ve çevre sağlığı üzerindeki etkiler üzerine yoğunlaştırmaya karar verdim.
Hı hı.
Ve en önemli dönüm noktam her gün kullandığımız P E T materyalleri, bildiğimiz gibi P E T şişeler ve gıda ambalajlarından P E T plastiklerinin mikro ve nano boyuta ulaştığında bize ne gibi zararlar verileceği hakkında literatürde net bir bilgi yoktu.
Hı hı. Maalesef. Hı hı. Hı hı.
İşte bu alana da bu literatürdeki açığı doldurmak üzere girdim ve e, maalesef ki çok ciddi sonuçlar elde ettik.
Hı hı. Maalesef. Hangi spesifik konulara odaklanıyorsunuz araştırma yaparken?
E, spesifik olarak hani organ veya sistem üzerinde değil de böyle e, hücresel boyuttan başlayarak e, teker teker toksikolojik olarak önemli olan karaciğer, böbrek gibi organlar, bağırsak, mikrobiyota, erkek üreme sağlığı üzerindeki etkiler gibi e, bütünsel bir yaklaşımla tüm etkileri değerlendirmeyi çabalıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aldığınız sonuçlar hakkında bilgi verir misiniz? Çok önemli bu sonuçlar.
E, sonuçlarımız e, literatürü zenginleştirmesi açısından önemli fakat bir o kadar da e, ciddi boyutlarda aslında.
Hı hı. Hı hı. Maalesef kötü.
Ee, öncelikle biz hücresel boyutta çalışmalar yapmaya başladık. Bu e, özellikle P E T dediğimiz plastik türünden e, türeyen nano boyuta ulaşmış plastiklerin hücrelerde ne gibi etkiler yaptığını araştırdık. Bu etkiler hücresel düzeyde en büyük etkiyi yaratan durum oksidatif stres dediğimiz bir durumdur. Terim biraz ürkütücü gelebilir, biraz açıklamam gerekir. Oksidatif stres dediğimiz durum hücrenin kendi metabolizması sırasında da olabilir, çevresel bir kirletici ya da bir ilaçtan kaynaklı olabilir. Aldığı yabancı maddeler sebebiyle reaktif oksijenler üretmesi durumudur. Normalde bu reaktif oksijenler hücrede rutin olarak üretilebilir, fazla miktara ulaşılabilir ama bizim antioksidan sistemimiz bunları nötrleyecek durumdadır.
Fakat plastik gibi, nanoplastikler gibi maruziyet e, bu oksidatif stres durumunda üretilen reaktif oksijen türlerini fazlasıyla arttırmakta, antioksidan sistemlerimiz bunları nötrlemekte başarısız kalmakta ve hücrelerde oksidatif hasara sebep olmakta. Ee, oksidatif hasara yol açmakta. Yani e, ortaya çıkan reaktif moleküller antioksidanlarımız sayesinde nötrlenmesi gerekirken nötrlenemiyor. Bu da hücrelerdeki D N A'lar, proteinler gibi önemli biyomoleküllere bir saldırıdır. Yani D N A'da bir hasar olabilir, lipitlerde, hücre zarında bir hasar olabilir, hücre bütünlüğü bozulabilir, hücre kanserleşebilir, ölüm mekanizmalarını tetikleyebilir. Böyle bir durumdur ve biz nanoplastiklerin oksidatif strese yol açtığını gösterdik. Aynı zamanda hücreleri programlı olarak ölüm sürecine tetiklediğini gösterdik. Hücresel boyutta genel olarak oksidatif hasar ve D N A hasarıyla karşılaştık. İleriki çalışmalarımızda karaciğerde yağlanma benzeri ve fonksiyon bozukluklarının olduğunu tespit ettik. Böbreklerin süzme fonksiyonunu gösterdiği hücre kümelerinde yapısal bozulmalar gözlemledik ve çok ciddi bulguları bağırsakta elde ettik. Bağırsakta villi adını verdiğimiz parmakçık yapıları vardır. Emilime e, önemli derecede etkileyen yapılardır. Bu yapılarda kayıplar gördük. Hücre kayıpları ve fonksiyonu bozacak nitelikte e, küçülmeler gördük. Sonrasında mikrobiyota ilişkilerini incelediğimizde bağırsak mikrobiyotasının önemli derecede değiştiğini gördük ki mikrobiyota bizim için çok kıymetlidir. Sistemik olarak bütün organizmayı etkileyebilecek yapıdadır. Mikrobiyotadaki bazı türlerin değiştiğini, kolon mikrobiyotasındaki artan türlerin ise kolon kanseri ile bile ilişkili olabilecek düzeyde değişimler yaptığını gördük. Ve çok e, enteresandır ki kolon mikrobiyotasındaki bu değişim direkt olarak akciğer mikrobiyotasını etkiliyor ve akciğerdeki türlerde de değişimler meydana geldiğini gösteriyor. Son olarak da en çarpıcı bulgumuz erkek üreme sağlığı üzerineydi. Erkek üreme sağlığında gördüğümüz bulgular e, P E T nanoplastiklerinin sperm üretimini engellediğini, bu süreçte aksamalara yol açtığını gördük. Sperm sayılarının yüzde elliye kadar azaldığını tespit ettik. Hatta sağ kalan spermlerin morfolojilerinin, yani yapılarının, şekillerinin bozulduğunu da tespit ettik. En önemlisi de her ne kadar sayı azalsa da hala üreme için yeterli diye düşünebiliriz. Ama sağ kalan spermlerin de D N A'larında hasarlar tespit ettik. Bu da infertilite açısından, erkek üreme sağlığı açısından ciddi bir problem teşkil ediyor.
Bu şekilde.
Çok ciddi sonuçlar gerçekten. Bu plastikler özellikle gıda sektöründe çok dikkatli kullanılmalı.
Kesinlikle.
Yani batıda bizde olduğu gibi bir uygulama yok. O kadar böyle rahat devamlı plastikler falan kullanılmıyor yani.
Tabii.
Maalesef inşallah bizim ülkemizde o standartlara ulaşacak. Peki gelecekteki araştırmalarınız ne yönde olacak?
İnşallah. Öncelikle alanda artık e, özellikle deniz ekosistemlerinde olur, e, hücre kültürü ya da model organizmalar üzerinde çok ciddi bulgulara ulaşıldı. Alanda artık bunlar kanıtlandı. Şimdi benim de dahil, ben de dahil olmak üzere artık araştırmacıların direkt olarak insan üzerindeki çalışmalara yönelmesi lazım. Nedir bu? Mesela dokulardan veya organlardan, vücut sıvılarından mikroplastik, nanoplastik tespit etmemiz lazım. Bu metotların oturması lazım, standartize edilmesi lazım ve hastalıklarla ilişkisinin ortaya konulması lazım. Benim spesifik olarak hedefim son dönemlerde artış gösteren kronik hastalıklarla insan vücudunda tespit edeceğimiz mikroplastikler arasındaki ilişkileri tespit etmek ve bu şekilde mikroplastik ve nanoplastiklerin hastalıklarla ilişkisini ortaya koyup bunların tehlikelerini bir kez daha vurgulamak olacak.
Çok önemli bir konu gerçekten, bu araştırmaların sonuçlarını merakla bekliyoruz değerli hocam.
İnşallah.
Peki bu alanda çalışacak genç bilim insanlarının hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Öncelikle e, bu alanda sadece insanı tanıyorum, hücreyi tanıyorum, dokuları tanıyorum demek yetmez. Çünkü karşı karşıya olduğumuz bu nanomateryaller e, çok farklı davranış gösteren kimyasallar. Bizim aynı zamanda bir fizik ve kimya bilgisine de sahip olmamız gerekir. Mesela analiz yöntemleri için iyi bir fizik bilgisi lazım. Yan ürünleri anlamak, degradasyon ürünlerini tahmin etmek için kimya bilgisine sahip olmamız lazım. Tabii ki bunların hepsi tek bir kişide olabilir mi? Mümkün değil. Bu yüzden de bunlara her ne kadar bir altyapımız olsa da farklı alanlardaki bilim insanlarıyla işbirliğine açık olmamız lazım. Multidisipliner bir alandır. Tespiti için ayrı uzman gerekir, toksikolojik analizi için ayrı kişi gerekir. Bu nedenle hem hakim olmalıyız hem de işbirliği yapmamız şarttır.
Kesinlikle bu bir ekip işi değil mi?
Kesinlikle.
Uyumlu olmak. Çünkü hard skill ve soft skill var. Tabii hard skill işin teknik yönü ama soft skill de ekip ruhu, dayanışma, karşılıklı etkin iletişim, bunlar da çok önemli.
Kesinlikle. Çok önemli ve araştırmaya çok hızlı gelişen bir alan.
Hı hı.
Beş sene önce hiçbir şey bilmediğimiz konularda şu an artık alan doymuş. Çok hızlı gelişen bir alan ve literatürü oldukça yakından takip etmemiz gerekir.
Kesinlikle. Her geçen gün yeni bir teknik geliştiriliyor, bir bulgu var.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu araştırmaları, yayınları yakından takip etmek, uygulamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Değerli hocam, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak mikro ve nano plastiklerin insan sağlığı üzerine etkileri hakkında ne söylemek istersiniz?
Ee, Etkiler çok açık, literatürde çok açık bir şekilde ortaya konulmuş durumda. Öncelikle bireysel mücadeleyle bunlara karşı gelmemiz gerekiyor. Tüketim alışkanlıklarımız değişmeli, bireysel olarak plastik kullanımından kaçınmamız gerekiyor. Mesela tek kullanımlık bir plastik bardak yerine kahvem termosta hareketine katılabiliriz. Mutfağımızda temel değişiklikler yaparak tek kullanımlık bir streç film, buzdolabı poşeti gibi ürünler yerine daha uygun bal mumu kumaşlar gibi çok kullanımlık ürünlere yönelebiliriz. Plastiği hayatımızın her aşamasında alternatifi olan bir ürüne dönüştürmeliyiz. Bununla beraber tüketimden gelen gücümüzü kullanarak karşı çıkabileceğimizi düşünüyorum. Çok büyük bir potansiyelimiz var. Küresel boyutta aslında bireysel mücadelenin yanında da küresel boyutta artık bu üretimin sınırlandırılması gerekiyor. Uluslararası müzakereler halen devam ediyor plastik yönetmeliği ile ilgili. Bu e, yönetmeliklerin tüm ülkeler tarafından uygulanması gerekiyor. Üretimin sınırlandırılması, çünkü ne kadar üretim o kadar maruziyet. Bu küresel boyutta yapılacak şey. Bireysel olarak da plastik maruziyetimizi kendimiz için, kendi sağlığımız için en aza indirmemiz gerekmektedir.
Değerli hocam, farkındalığı yükseltici çok güzel konulara ve mesajlara yer verdiniz.
Teşekkür ederim.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Bugünkü konuğumuz doktor öğretim üyesi Nur Kaluç idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.